Merhabalar, merhabalar efendim. Ay görüyor musunuz? Aruşka ile tek dişi efendim. Evet, hava almaya çıkarttık. Güzel kızımı. Aa, minnoşlar. Hayır, hayır. Şaban anne hoş geldin. Güzel kızım. Ne yapıyorsun? Aurora'nın güzelliği ne olacak kız? Maşallah maşallah. Ya tek dişin? Aa, tek dişin e, güzelliği ne olacak kız? Aa. Ay görüyor musun efendim? Kız burası çöp konteyneri değil mi? Herhalde ki çöp konteyneri. Herhalde ki kız. Yani. Ay. Ay efendim. Ay şu arabayı almaya kalksanız ne kadar biliyor musunuz? Şu arabayı almaya kalksanız eski model şu anda fiyatı nereden baksanız efendim ee, yüz yetmiş yüz seksen T L. Ama şey işte anlayın. Ay tek diş. Tek diş bak hala kediye yaklaştırıyorsun onu ya. Geri vites oğlum. Bak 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 kavga ettireceksin tek diş ya. O da gitmiyor, gıcıklık yapıyor orada bak karşıda. Git kız. Aa! Hayır. Ama tek diş karşı karşıya getiriyorsun, öyle olur mu ya? Bak hala gıcık. Git buradan. Git. Aa! Mahsus yapıyor efendim, poz veriyor, bunun sinirlendiğini biliyor ya Aurora'nın. Aa bir de poz vermez mi ayol? Aa görüyor musun? <laughs> Ne olacak benim o güzel kızım? Aa, çiş mi yapıyorsun kız oraya? Aruşka. Hmm. Tek dişin, tek dişin güzelliğine bakalım efendim. Oo. Ahmet. Birazdan benim e, yayınıma konuk olarak katılır mısın? Bana bir tane Arapça şarkı söyler misin Ahmet? Çok beğendim. Katılır mısın Ahmet? Ha? Ahmetciğim. Güzel kızım. Arapçayla şarkı söyleyecek mi kız? Gel gelecek misin Sibel ablanın yayınına? Ha? E kız baksana Aurora'yı gezdiriyoruz. Tek diş abinle beraber kız. Ha. Ay.
Ahmet Han sana demedim hayatım. Benim bir arkadaşım var da. Arapçayla çok güzel şarkı e, söylüyor. Ona söyledim. <clears throat> Tek diş. Ama gel bak gel gel böyle gel. Ha dur orada dur. Ay Eda Vito canım benim. TikTok'ta beni e, desteklediğinden dolayı teşekkür ediyorum canım. Çarka çıktık efendim. Tek dışı aba balamoza kolleteceğim. Balamoza. Ay ne olacak kız şu tek dışın yakışıklılığı. Mıncı da yok tek dışta. <laughs> Herhalde ki kız Eda Vito e, birazdan e, yayında olacağım ama TikTok'ta değil. Tabii ki burada Instagram'da. Yani. Ay trafikte bayağı şeymiş efendim. Görüyor musunuz? Aa. Tek dış buraya baksana, o güzelliğini görecek Şabaniye. Aa. Tek dışın bu güzelliği ne olacak efendim? Dillere destan. Ya. Batan kost panan paton lenkost brakaston tin. Lincoln Branco çiçek, çiçek, çiçek.
Ay efendim. Ay kız bugün de saçımı topladım, görüyor musunuz? Ay maşallah ne kadar yakışıyor bana spor değil mi? Ya. Merhabalar evladım. Evladım çocuğum nasıl olsun? O güzel burnun kapıya kız olsun Eren. Efendim buraya geldik. E, <laughs> çerezler var burada. Görüyorsunuz değil mi efendim? Eren bunu düşüyorsun. Oradan ellilik ayran veriyorsun evladım. Ay. Ay efendim. Ay. Kız ne olacak şu aa tek dişin yakışıklı. Ay bu tek dişin güzelliği ne olacak kız, dillere destan. Ara da minnoş peşinde. Ha. Yani. Hemşerim Adanalı kendisi. Selamlar dedi efendim. Güzel kardeşim benim. Sarma sigara var mı sende?
Yok.
Aa, daha önceden öyle yapıyordun.
Gelmiyor.
Sanma sen gidince ben hep ağladım. Ne yas tuttum ne de kara bağladım. Ayfer abla hoş geldin. Nasılsın abla? Bu mu evladım? Allah sana Eren Madilik. Madilik, Madilik. Şuradan şuradan öyle tut, tutulmaz öyle. İki eline al evladım. O hazine. Annenin, Sibel annenin hazinesi. Han.
Konserve mi alacağız?
Ay dur dur Eren'e sorayım. Eren, barbunya plaki var mı sende?
Yok.
Oo. Ulan e, başka bir şey yok mu öyle konserve şeklinde? Ha?
Ton balığı var.
Bakayım.
Ay bu da pek yağlı olur değil mi?
He.
Ha.
Şurayı
Şu küçük yoğurt ne kadar? Küçük yoğurt.
on beş.
E ver onu. Tek diş. on beşe yoğurt alıyorum. Ba- Dardelen balık çok yağlı. on beş milyon çıkıyor mu sende?
Yok.
Ç- ne kadar çıkıyor verdin? Yoğurt alıyoruz. Ay.
Ben parayı mı?
Ya ver işte olanı ver. Ondan sonra tekrar yollayacağım zaten seni.
Allah'ım ya.
Hayır hayır tekrar şey e, olarak yollayacağım ya bunu. İki saat çıkartırsın, bırakıyorum yoğurdu.
Ya yok. Bununla gittim bakkala.
Mehmet abi bana yoğurt ısmarlıyor küründen efendim. Kaymaksızmış. Aa niye kaymaklısı yok mu bunun?
Kimse almıyor bana.
Aa neden? Adana'ya gidek mi? Şalgamından yiyek mi? Ne oldu kardeş, ne oldu? Ara ara buraya bak, Eren abi e, yengeye çekecek seni kızım. Ha bak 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 bak. Aruşka kızım buraya bak annem. Şöyle bak bana bak ha. Şöyle kız bak ha. Çek şöyle şimdi. Ara ara onun gözlü şeyde Eren. Ha.
He.
Ha. <laughs> Merhaba dedi. <laughs> Hadi görüşürüz.
Merhaba dedi.
Yengeye de selamlar. Görüşürüz. Efendim e, çıktık çıktık efendim. Evet. Aa. Ay kardımle dede böyle.
Ay hanımefendi saç renginiz çok güzel olmuş. Platin. Çok yakışmış efendim. Ay gerçekten. Kız Şabaniye'nin saçı e, ne olacak? Ha. Turan evet e, evet canım doğru söylüyorsun. Turuncu elbisesi ve e, yünlü. Üşümüyor ara ara ara. Evet efendim. Yani. Ah. Mehmet abi başka zaman hızlı yürürsün. Şimdi yavaş yürüyorsun. Yürü ben arkadayım. Bak kameramanlık yapıyorum size ya. Aa, aa. Ay efendim. Ay görüyor musunuz efendim? Otobüsleri, çark yerini. Ay şulaçıya bak. Dikelen. Ay. Ay bu balamoza bakalım. Şabaniye'yi tutar mı acaba? Kız tutar mı Şabaniye seni kız? Aa bu laço da herhalde Suzan'ı tutar. Ay efendim görüyor musunuz? Şu merdiven bir yıkılsa var ya. Gerçekten yani buradaki görmüş olduğunuz binalara, dairelere nereden baksanız efendim iki trilyon koyar. Burası bu merdiven yıkılıp da yol olursa efendim. Yani. Ay. Evet. Çünkü yan tarafa da vadi yapıldı efendim. Vadiden de koydu buradaki daireleri. Ya. Vadide nereden baksanız bir yedi yüz koydu herhalde. Merhabalar, nasılsınız? Kolay gelsin. Bunlar ne kız? Hortum mu?
Çöp, çöp.
Ha, e bunlar lazım olurdu. Su kesilirse en azından doldururdun.
Aman çok var.
Ha iyi o zaman at gitsin.
Çadırda.
Aman İbrahim Tatlıses'in dediği gibi at gitsin. <laughs> Ay. Ay efendim.
Ay buzdağı Dikmen Bayisi. Ay sen de bana reklam ver canım. Herhalde ki kız. Aa, yine koskoca Ankara'da yine dul kaldım efendim. Görüyor musunuz? Ya. Kız arabanın içine bindim ya. Ha. Küründen. Ya. Ay tek bir şey dedim ki ne? Yavaş aman biraz hızlı git dedim. Görüyorsunuz ta neredeler? Görüyorsunuz değil mi efendim? Tek diş gene e, Minnoş'la karşılaştırma onu. Bak ben çıkartırken çok dikkat ediyorum. Karşılaştırmamaya e, çok dikkat ediyorum. Yani aa, az önce nerede e, baksan e, kavga edeceklerdi. Ya o da oradan poz vermiş gıcıklığına. Gıcıklığına poz vermiş. Ondan sonra şey yapıyor. Duruyor orada. Ya. Aa, bu, bu, bu da herhalde Şaban annenin kolisi. Ha, ona doğru gidiyor. Yani. Aa, peki benim ayak numaralarım ne olacak efendim? Ha, elli altı. Ay kar yağdığında geleceğim buraya. Oturacağım burada, içeceğim, mangal yakacağım. Burası benim bahçem. Benim parselim burası. Görüyor musunuz? Ya. Herhalde ki. Ay. Ay gerçekten yemin ederim yani bilmiyorum efendim. Koskoca başkent Ankara'da yine dul kaldım. Ya gördünüz mü? Efendim ne mutlu Türk'üm diyene. Biliyorsunuz evimde de var. Bina girişimde de var efendim. E burası da tabii ki bahçe efendim. Bunlar karalahana. Evet. Ha kapıyı açtır, açtır evladım çocuğum da biz de girelim olur mu? Evet efendim, burada videoma son veriyorum. Baysal T V. Görüşmek üzere efendim. Ay.